Bugün sizlerle beraber kanalımı değiştirdim. Evet, kanalımı dinozor kanalı yaptım. Şimdi ilk önce birinci oyunumuza başlayacağız. Dinozor Simulator 3'te.
Arkadaşlar deprem oluyor.
Yalan söyleme oğlum, deprem bitti işte.
Devam ediyor.
Arkadaşlar oyunumuz açılıyor. Heh, oğlum T-Rex'e baksın. Ya bu Sigma Sigma T-Rex'e benziyor nasıl? <laughs>
Ya.
Ne oğlum arkadaşlar, siz onu dinlemeyin. O tam bir mal. <laughs> İlk önce şunu alalım.
Nasıl sıkma dedi.
Yap. Evet arkadaşlar, başladık.
Evet arkadaşlar benim şey oldu. Şu an bana vurmaktan başlayacak.
Oğlum vurmuyorum ki, yalan söylüyor. Evet, şuradaki bir tane Oviraptor. Gel lan buraya piç.
Arkadaşlar
Ha, bana saldırıyor be. Ben senin arkadaşlarım lan. Ben kesin ben kazanacağım. Oo, ben kazandım. Ha.
benim de.
Gel. Bir tane Diasaurus. Hoppala. Hop hop hop. Sen Avustralya kertenkelesine benziyorsun ha. Bir sonraki yıldızımızı alamadığımıza göre oyun tamamen bozuk. Hadi bir sonrakine geçelim. Dinosaur 3'te.
Yap.
Daniel mu? <laughs> Ne terbiyesiz. Biz bir T-Rex miyiz? Şurada o kadar Kentrosaurus var. Ha, bebek. Bebek Diplodocus. Ama bu adam büyük. Bu büyük Diplodocus, yani genç. Ama burada bakın Spinosaurus var.
Git.
Oğlum Pterodaktil nasıl avlam? Adam gidip Pterodaktil avladı. Şuna baksana. Ama bir de etini alıyor. Ben alabilir miyim? Dur lan.
Ben sana silah vereyim mi çalışmak?
Running oyunu oynayacağım. Allah'ın oyuna bak. Hani şu Google'daki dinozor oyununa benziyor ha. Şu taşları da kaktüs olarak sayın. Tam aynısı resmen. Ama oyun çok güzel. Aa, yendim. Oğlum T-Rex nasıl zıplıyor? Harbiden zıplıyor. Ben hiç tutamadım. Ya ben niye bölüyorum etten sonra? Hop.
Hop. Hop. Hop. Et alalım yine. Hop. Hoppala. Bir daha eğlenirse bırakacağım. Hop. Hop. Hoppala. Hop. Öldüm. Hadi bay bay. Bir sonraki oyunuma geçeceğim. Evet, bir dakika. Aşağı şöyle bir gideyim. Dinosaur 4'te. Lan oğlum. Dinosaur 4'te. Blank. E oğlum bu ne biçim oyun? Okey. Ne oldu lan? Oğlum bu ne biçim yüklenme? Oğlum bu ne biçim? Oğlum bu ne biçim yüklenme karesi ya? <laughs> Ha tamam. The God. Ha lan. Oğlum ne oluyor? Kameram açtı. Neyse. Biz oyuna geri gidelim. Tut. Onu açalım. Yer mi? Yok lan. Apatosaurus.
Apatosaurus.
Hı?
Apatosaurus was Apatosaurus.
Tamam anladık anasını. Bu da Ankylosaurus.
Apatosaurus was one Apatosaurus.
Amerika'da. İyi.
Apatosaurus was one of the largest.
Bilgilendirici bir oyun. Sonra ise bir sonraki oyuna geçelim. Dur arkadaşlar bir şey yapacağım. Değil lan. Arkadaşlar şarjı getirecektim. Şu oyundan çıkar da artık kameramı göstermez. Neyse oğlum çıkak şu oyunu. Hadi ya. Alttaki yükleme karesi çıkmıyor. Allah. Hadi çek. Çık. Yoksa virüsü kapanacak. Tamam. Başka dinozor oyunlarım yok. Şu simülatörler var. Onu da oynamamı istiyorsanız like atıp abone olun. Hadi 2 like 2 abone olursa sevinirim.
Tamam. Şimdi ise Merge Fellas oynayacağım. Merge Fellas. Arkadaşlar bugün bütün oyunlarımı oynuyorum. Videosu. <laughs> Başlıklarında göreceğiniz gibi zaten. Topman Games. <laughs> Merge Fellas. Arkadaşlar şu anda yükleniyor demek. Oğlum. Bak Satürn Satürn. Burger eşittir şimpanzini bana.
Scimpanzini bananini.
Hop. Zam. Ya, keşke oraya koy. Aa yine mi?
Scimpanzini bananini.
Kapibara. Yine mi Burger Loli?
Boneca Ambalabu.
Abi söylemene gerek yok. Bütün herkes biliyor.
Burbaloni lulilolli.
Cappuccino Assassino.
Cappuccino assassino.
Frigo Camelo.
Frigo camelo. Scimpanzini bananini.
Nerede Boneca Ambalabu? Şunu şuraya koyalım.
Boneca Ambalabu.
Hop.
Frigo camelo.
Ciddi misin? Şuraya. Oh, Lila lila.
Lirili larilà. Boneca Ambalabu.
Cappuccino Assassino eşittir.
Burbaloni lulilolli.
Capibarello Cocosini.
Frigo camelo. Cappuccino assassino.
Cappuccino Assassino.
Frigo camelo.
Hop hop.
Frigo camelo. Lirili larilà.
Elefante cammina quella. Hop.
Burbaloni lulilolli.
Tamam abi artık Burbaloni Loli geç ya. Hop. Burada Burbaloni Loli.
Scimpanzini bananini. Frigo camelo.
Yani Frigo Camelo zar zor oldu.
Scimpanzini bananini.
Cappuccino
Burbaloni lulilolli.
Boneca Ambalabu. Olmadı.
Boneca Ambalabu.
Oh, Boneca Ambalabu.
La vacca Saturno Saturnita.
Saturnita. La vacca Saturno Saturnita. La vacca Saturno Saturnita. Tamam yeter. Hadi durun ya. Ben bilerek elineceğim.
Burbaloni lulilolli.
Bütün her yere karakterleri bırakacağım.
Cappuccino assassino. Frigo camelo.
Bütün her yeri buraya notları bırakacağım.
Lirili larilà.
Elmas'a kadar gideceğim.
Frigo camelo. Lirili larilà. La vacca Saturno Saturnita.
La vacca Saturno Saturnita oldu. Oha oha yine mi?
Boneca Ambalabu.
Ah, tamam. Arkadaşlar bir sonraki modları deneyeceğim. Modis modlar demek. Üstte brain not. Sahur o.
Ne? Ha. Robot Brainrot.
Frulli frulla. Trulimero trulicina.
Oha.
Boneca ambalabu.
Lan çok güzelmiş.
Lirili larila.
Sanki şurada neyse.
Scimpanzini bananini.
Wow wow monkey monkey huge ananu.
Trulimero trulicina. Lirili larila. Boneca ambalabu. Scimpanzini bananini. Boneca ambalabu.
Melon.
Scimpanzini bananini.
Şimpanze.
Matteo.
Oğlum bu mod çok güzel lan. Bir de hemen kolay kolay bitirilebiliyor. Ben hala en alt seviyedeyim ya, hemen Mateo'ya kadar geldim.
Boneca ambalabu. Boneca ambalabu. Udin din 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 dun. Ma din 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 dun.
Odin dine kadar geldim. Evet, oradaki bır bır patapim botta kimin olduğunu biliyorsunuz.
Boneca ambalabu.
O ne kambolo bilmiyorum.
Matteo.
Mateo. Fruli frula impinguino babat.
Frulli frulla. Frulli frulla. Trulimero trulicina.
Oha ne diyor oğlum? <laughs>
Boneca ambalabu.
What what what?
Boneca ambalabu.
Wah!
Frulli frulla.
Imping.
Trulimero trulicina.
Abi sen nasıl ters dönmeye başladın?
Lirili larila. Scimpanzini bananini.
O alan Mateo.
Matteo.
En son Mateo'ya dava açacağım ya. Bu ne anlat? İyi mi yaptım? Ama ya robot kaynana size diye.
Lirili larila.
Elefantın dakika. Oh, hayır. Olamaz. 11.54. Bir sonraki moda geçelim. Arctic Brainrot. Ne? Çizim Brainrot mu?
Matteo!
Ben gidiyorum, hadi bay bay.
Lirili larila. Boneca ambalabu. Udin din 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 dun, ma din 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 dun. Scimpanzini bananini, scimpanzini bananini. Udin din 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 dun, ma din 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 dun. La vacca Saturno Saturnita.
Ya oğlum ben bunu bitirmek istemiyorum.
Scimpanzini Boneca ambalabu. Udin din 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 dun, ma din din din. La vacca Saturno Saturnita.
Oha yuh. Kim çizirse bok gibi olmuş. Bu ne lan, ben daha iyi çizerim. Max çizdiğim şey aynı.
Scimpanzini bananini.
Hadi ya, hortumları değse olacak.
La vacca Saturno Saturnita.
Takışla lavaka saçına satın da var ama hiçbir şey kendi kendine değmedi.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Udin din madin no no don.
Boneca ambalabu.
Bonet.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Hayır.
Giraffa celeste.
Ibiga agreste. Bu patapimin altına yine.
Lirili larila.
Elefante kamına koyalım.
Matteo!
Matta.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Koraksasap Angelo Neminiasa. Hop hop hop.
La vacca Saturno Saturnita.
Sıkıştım.
Giraffa celeste.
Akraka agreste.
Udin din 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 dun, ma din Boneca ambalabu.
Mateo nereye koyacağız?
Boneca ambalabu. Matteo!
Oo, çok sıkıştım.
Lirili larila.
Bir tanesi şuraya gelse değil.
La vacca Saturno Saturnita.
Hayır! Ama oğlum ben daha bunu daha demin bitirmek istemiyorum dememiş. Gigamod mu? Santa mod. Friend mod. <laughs> İtalyan Brainrot var. İtalyan Brainrot var. İtalyan Brainrot 2, İtalyan Brainrot 3, İtalyan Brainrot 4. Hybrid Brainrot 3D Brainrot. 3D Brainrot kesin çok güzel. Yani şurada Soul Brainrot'u seçtim. Ben 3D Brainrot'u seçiyorum. Oha! Çok güzel. Her yer 3D. Bak sallanmaları çok iyi. Animasyonu kim yaptıysa tebrik ederim.
Trulimero trulicina. Trulimero trulicina.
Oğlum şuna bak lan, oyun çok tatlı.
Frigo camelo.
Gel gel gel.
Giraffa celeste.
Oğlum bunların tüm hepsi çok tatlı. Gel gel gel. Tamam tamam, hiç tatlı değil. Bok gibi.
Boneca Ambalabu.
O şunun suratına bak. İzlediğim filmlerde bile bu kadar korkunç bir şey yok.
Trulimero Trulicina.
Arkadaşlar siz arkadaki sesi dinlemeyin. Hiçbir şey yok.
Boneca Ambalabu.
Ben neredeyim orada?
Giraffa celeste.
Aa git. Tulumelo Trulicina.
Burr baloni lulilolli. Trulimero Trulicina.
Ya git. Git oğlum, senin yüzünden yanlış kayıyorum.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Göt ben tut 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 tut. Ama ben bundan çok bıktım.
Giraffa celeste. Frigo Camelo.
Ne
Boneca Ambalabu.
Oha! Orada nasıl durmayı başardın cappuccino? Abi biz. Git oradan. Git. Lan video çekiyorum, gitsene artık.
Ne oluyor lan burada?
Oğlum bir git, videonun içine lan. Hadi hala devam ediyor.
Ne yapıyor lan bu?
Al. Adama bak ya, üstüme oturmuş. Git. Döverim ben seni. <laughs> Git şuradan enayi. Kraken diyor. Abi bir peşimi bırak ya, bir git. <laughs> Bunu yapmaz olaydım. Kapıyı nasıl sıyırıyor?
Trulimero Trulicina. Giraffa celeste.
Hamza bir git. Arkadaşlar Hamza yüzünden video burada bitiyor. Hadi bay bay. Lan oğlum diğerlerine ne oldu? Oğlum videoyu bitiriyorum bari burada dur be. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Frigo Camelo.
Hadi bay bay.